İyi akşamlar, Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, tarımsal üretime dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla Kepez Belediyesi 200 dönümlük Antalya Orman Çiftliği ve atıl olarak bekleyen 300 dönümlük alana buğday ekti.
Yağmur yağdı, toprak tava geldi. Başkan Tütüncü ise önce tarlayı sürdü, sonra da omzuna attığı heybeyle buğday tohumlarını toprakla buluşturdu.
Orman çiftliğimizdeyiz ve biz bugün bu güzel çiftliğe buğday ekiyoruz. Buradan elde ettiğimiz hasadı da inşallah una dönüştürüp, undan ekmek yapıp hemşehrilerimizle bunu paylaşacağız.
Tarımsal üretime dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak amacıyla Kepez Belediyesi 200 dönümlük Antalya Orman Çiftliği ile atıl olarak bekleyen 300 dönüm alana buğday ekti. Başkan Tütüncü, inşallah yazın ilk aylarında hasat mevsimine ulaştığımızda Kepez 500 dönüm arazisini ekmiş ve oradan ürün elde etmiş bir belediye olacak dedi. Uzun zamandır alanda çalışmalar yaparak atıl alanlara verimli topraklar seren Kepez Belediyesi ekipleri hummalı çalışmalar sonucunda arazileri tarıma kazandırmış oldu.
3 ay boyunca durmadan çalıştık, çabaladık ve Teomanpaşa Mahallesi'nin alt ve üst yapı çalışmalarını tamamladık. Şimdi mahalle sıcak asfaltla buluşuyor. Detaylar haberimizde.
Kurban Bayramı'nda müjde verdi, tam 3 ay sonra çalışmalar tamamlandı. Teomanpaşa Mahallesi'nde elektrik hatlarının yer altına alınması ve doğal gaz yatırımı için Kepez Belediyesi söz verdiği tarihten bugüne kadar geçen 3 aylık süreçte çalışmaları tamamladı. Sıcak asfalt çalışmalarının başladığı Teomanpaşa Mahallesi'nde denetimlerde bulunan Başkan Tütüncü şunları söyledi.
3 ay önce Teoman Paşa'ya doğalgaz gelecek demiştik. Teoman Paşa'ya doğalgaz geldi ve biz bugün Teoman Paşa mahallemizdeyiz. Altyapılar da tamamlandı. Bütün caddeler, sokaklar asfaltla kaplanıyor.
Başkan Tütüncü ayrıca 12 yılda Teomanpaşa Mahallesi'ne 3 yeni okul, 2 kreş, 2 kurs merkezi, 1 anaokulu, 1 tıp merkezi, 1 sosyal yardım merkezi kazandırdıklarını belirtti.
Sevgili izleyiciler, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Türkiye Belediyeler Birliği'nce ödüle layık görülen Sera Atıkları Tehdit Değil, Toprağa Can Olsun projesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Türkiye çapında düzenlenen yarışmada büyük ödüle layık görülen projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Bahçe ve sera atıklarından gübre üretmeyi başardık. Ürettiğimiz bu gübreleri çiftçilerimize ücretsiz hediye ediyoruz. Bu projemiz Türkiye çapında büyük ödüle layık görüldü. Ben de arkadaşlarımı tebrik etmeye geldim.
Kepez Belediyesi toprağa can olsun diyerek sera ve bahçe atıklarını işleyerek organik gübreye dönüştürdüğü kompostları ücretsiz olarak çiftçilere veriyor.
Çiçek sezonumuz kapandığı zaman boş alana dökülüyordu. Bu şekilde Daha güzel değerlenmiş oldu. Sineğidir, kokusudur, her türlü zorlukla karşılaşıyorduk. Ama belediyemizin projesi bizim için çok iyi oldu.
Ekonomiye katkı sağlayan bu örnek çalışmayla sera ve bahçe atıklarından kaynaklı çevre kirliliğinin de önüne geçilmiş oluyor.
Yoğun programları arasında ailesiyle vakit geçirmeyi seven Başkan Tütüncü, sosyal medya hesaplarında yaptığı paylaşımlarla oldukça dikkat çekiyor.
Kepez'in her tarafı şantiye.
Sosyal medya hesaplarını etkin kullanarak açıklamalar ve paylaşımlar yapan Başkan Tütüncü, yoğun iş programları arasında ailesiyle vakit geçiriyor. Kimi zaman mutfaktan, kimi zaman annesi ve babası ile, kimi zamansa yaptığı seyahatlerden paylaştığı aile fotoğraflarıyla dikkat çeken Başkan Tütüncü, sosyal medya hesaplarında beğeni ve yorum yağmuruna tutuluyor.
Sevgili izleyiciler, Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı, gündemi ve Kepez'e dair her şeyi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.